Bugün öğlen vakitlerinde bir tane müşterim geldi. Biontech vurulduğunu ve ayaklarında, ellerinde dermanın kesildiğini, sık sık uyuduğunu söyledi. Bu da vücudunda para, eğer aşı vurulduğu yere para duruyorsa bu bende oluyor dedi. Ben de kendimde bir deneme yaptım. Ben de 3 tane Biontech vuruldum ve üzerimde benim para duruyor. Bu iyi mi, kötüye işaret mi bilmiyorum işin açıkçası. Size göstermek istiyorum aynı zamanda. Bakın şu anda benim göğsümde para duruyor. Yani hiçbir şekilde sallanmıyor. İsterseniz şöyle yapayım. Hareket yok. Hiçbir şekilde düşmüyor. Aynı zamanda aşı vuruldum. Kolum üzerine göstermek istiyorum size. Bakın. Bakın takipçilerim. Hiçbir şekilde düşme olmuyor. Bakın. Eğer sizde bu sorun oluyorsa kendinizi bir kontrol ettirin isterseniz. Ben şüpheye düştüm. Kendimi kontrol etmek istiyorum. Şöyle yakından göstereyim tekrar. Bakın. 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 Elimi sallıyorum. Hiçbir şekilde düşmüyor. Bu niye işaret onu da bilmiyorum işin açıkçası. Gördüğünüz gibi göğsüme koyuyorum. Ağzımın altına hiçbir şekilde düşmüyor.
Alnına koysana usta bir de.
Alnımda durmaması lazım. Alnımda durmaz. Evet, alnımda da dur.
<laughs>
Gördüğünüz gibi. Yani bilemiyorum.
Usta kulağına koy bir de.
Yok. Her neyse siz eğer benim gibi sorunlarınız, yapışkanlığınız varsa siz de kendinizi doktora gidip kontrol ettirebilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.